Evet arkadaşlar, bugün sizlerle melondan nasıl kameraman yapılır onu yapıyoruz. Burada melonu seçiyoruz. Sonra da bu kıyafetleri diziyoruz. Bunlardan zaten hep bilmeyenler için şöyle. Bunu seçmek yerine de bunu da seçebilirsiniz. Yani bunu seçmek yerine şunu da seçebilirsiniz. Öyle. Bakalım. Hadi. Oldu mu? Dur şöyle bir yap. Tamam, böyle yapabilirsiniz işte. Böyle düşmeyecek şekilde yapın. Ki bu önemli. Yoksa düşerse olmayabilir. Orada çok fazla kaplıyoruz. Şimdi tamam, sonra da bunu da böyle yapıyoruz. Hadi böyle şey yapabilirsin. Bir de büyütelim. Dur. Şuradaki sileyim. Tamam. İşte kameramanımız hazır. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.